Yerinde say, kat alır. Sola dön, dikkat.
ERTUĞRUL GAZİ TÜRBESİ saygı nöbetini vukuatsı olarak devrediyorum.
ERTUĞRUL GAZİ TÜRBESİ saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum.
ERTUĞRUL GAZİ TÜRBESİ saygı nöbeti vukuatsız olarak devrediyorum. ERTUĞRUL GAZİ TÜRBESİ saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. İleri bak. Sola! Sola! Dön! Üç adım ileri! Marş! Yerlerinize! Marş! Uygun adım! İleri! Marş!
Alplerimize başlayan şöyle kocaman yürekten bir alkış alalım. Evet, arzu edenler varsa rahmetli Ertuğrul Gazi'nin kısacık bir hayatını anlatıyoruz. Sadece 8-9 dakika sürüyor. Hayatınızın 8 dakikasını dedeniz Ertuğrul Gazi'nin hayatını dinlemeden bak isterseniz, arzu edenler varsa hemen şurada gölgeden anlatıyoruz. Dinlemek isteyenler varsa buyursunlar efendim.